Çizimli Sohbetler'in Aralık bölümünden herkese merhabalar. Ben Bâlâ, illüstratör olarak çalışıyorum ve bu kanalda çizimle ilgili içerikler yapmaya devam ediyorum. Çizimli Sohbetler'in bu serisinde de yine arka planda siz benim çizimlerimi izlerken ben de sizlere YouTube'da izleyip beğendiğim içeriklerden bahsedeceğim ve size bazı önerilerde bulunacağım. Umarım YouTube videoları, önerileri sizin hoşunuza gider ve arka planda çizdiğim çalışmaları da beğenirsiniz. Size keyifli bir görsel şölen sunar. O zaman hazırsanız başlayalım. Bu sefer yeni yıla girme hevesiyle beraber hepimizin defter almaya çalıştığı, ajandalar yenilediği bir dönemdeyiz. O yüzden tam da bu temaya uygun, benim de çok ilgimi çeken bir tema olduğundan dolayı defter önerilerinde bulunan kanalları sizin için derledim. Defter önerileri, bullet journal önerileri, yeni bir günlük defteri nasıl kullanılır, ajanda nasıl alınır gibi içeriklerden bahsediyorlar. Böylelikle sizlere bugün tam tamına 19 farklı kanal önereceğim. O zaman ilk kanalımla başlayayım. İlk kanalımın ismi Munisshi. Okunması çok zor. Bilmiyorum ama buraya yazacağım. 2025 ajanda turu yapıyor ve dolma kalemleri nasıl kullandığını anlatıyor. Kendi dolma kalemlerini. Bu içerikte de dikey ajandaya geçiş sürecini anlatıyor. Biliyorsunuz bir dikey ajanda kültürü de var. Bu herkese uymayabiliyor ama kullananlar çok seviyor. Aynı zamanda videoda vision board dedikleri bu hayal panosu ile ilgili kısımlarda bunu nasıl hazırladığından bahsediyor. Ve yeni dolma kalemleriyle yazım deneyimine bahsediyor. Yazmanın, süslemenin, günlük işleri raporlamanın bir motivasyon aracı olduğunu söylüyor. Gerçekten benim için de öyle ve zaten hepimizin ortak noktası bunu bir motivasyon, bunu bir terapi olarak görmemiz. Dikey ajanda denince akla tabii ki de Hobonichi geliyor. Sayfaları çok ince olan bir ajanda bu ajanda. Dikey haftalık düzene sahip ve çantada ağırlık yapmıyor. Aslında en çok kullanılan özelliklerinden bir tanesi bu. Kanalın sahibi de kesinlikle bu özelliklerinden etkilenmiş. Platinum Preppy isimli bir dolma kalemi öneriyor. 03 ve 05 uçlu kalemlerinden. Bunların uygun bütçeli olduğunu söylüyor. Akışkan yazımı sayesinde eli de yormadığını söylüyor. Ben dolma kalemlerden pek anlamıyorum ama izlemesi çok keyifli ve eğer bir dolma kalem alacak olursam bu öneriler benim hep notlarımda duruyor.
İkinci kanalım da Zeynep Hantik. Zaten Zeynep Hantik'ten daha önce bahsetmiştim. Ben de düzenli olarak izliyorum kendisini. Tam paket bir ekosisteminden bahsediyor. Yani ben neler kullandım, 2025'te hangi defterleri kullandım, hangi modellerini kullandım. Size şöyle tam paket olarak bir ekosistemimi anlatayım demiş ve başlamış. Zeynep yazmayı yine terapi görenlerden birisi. Farklı sorumluluklarını farklı defterlere bölerek yönetiyor. O yüzden her bir tema için başka bir defter kullanıyor. Mesela kullandığı defterlerden bazıları. Flying Tiger'dan bir ajanda kullanmaya başlamış. Orada da sosyal medya planlamaları için kullanıyormuş. Zamansız bir ajanda olması onun çok hoşuna gitmiş. Ben de zaman zaman tarihsiz ajanda kullanmayı çok seviyorum. Bir diğeri de Prev'in ajandası. Mor bir Prev ajandası olması benim de ekstra ilgimi çekti. Prev'in şöyle bir özelliği var biliyorsunuz. Kendisi vegan ürünler üretiyor. Sadece ajanda değil, aynı zamanda ayakkabılar, çantalar da üretiyor. Bunları da genelde elma derisinden üretiyor. Bu da ilgi çekici bir özellik. Yine dikey yerine yatay seçilmiş. Çünkü journal amaçlı kullanmış Zeynep bunu. O yüzden de bu şekilde dikey değil de yatay bir ajanda tercih etmiş. Dikey ajanda demişken de yine Hobonichi yine var. Bu Hobonichi'nin B6 boyutunda olanını kullanmış. İş toplantılarında, doktor randevularında resmi işlerini takip etmek için yanında taşıyabileceği bir ajanda olması önemliymiş ve Hobonichi'nin de kareli ajandasını kullanmış. Ondan bahsediyor. Küçük bir fikir defteri de olduğunu söylüyor. Onu da yine yanında taşıyormuş. Yani her an bir fikir gelirse oraya not alabilecek şekilde. Böyle bu şekilde defterlerini kendince kombinlemiş, güzelce bir paket sunmuş. Modelleri ilginizi çektiyse Zeynep'in anlatımı zaten çok güzel. Onun kanalına giderek bu videoyu daha detaylı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda Büşra Atıcı, o da 2026'da kullandığı Mate Notebook incelemesini anlattığı bir videosu var. Büşra da her sene Mate Notebook'un markasını tercih ettiğini söylüyor. Onun çok sade olması, büyük boyutlu olması planlayıcı olarak da çok güzel bir şekilde onu odakladığını söylüyor. Ben hiç kullanmadım ama görünüşü çok güzel gerçekten. Mate Notebook'un da 2026 ajandası A5'ten büyük boyutlu olanını daha çok sevmiş. Haftalık dikey, çizgili, 90 gram, beyaz kağıda sahip bir ajandaymış ve 180 derece tam açılabilir olması çok önemli diyor. Gerçekten bu çok önemli bir özellik. Defter kullananlar beni anlar. Ve Mate Notebook defteri aldığınız zaman yanında küçük minik defterler de veriyormuş. Bunlardan da yine o küçük defterin içine de örgüler, örgü tariflerini falan yazıyormuş galiba. O da güzel, tatlı. Onu o şekilde kullanıyor. Yine defterlerle ilgili içerikler yapan kanallarından bir tanesi de Ceren Sungur. Yani namı diğer Tarih Obası. Onun da böyle ajanda yayınları oluyor her sene. Yine bu sene de yapmıştı. Ben şöyle bir başlık atmışım Ceren Sungur'a. Rasyonel planlama ve rahim pembesi. <laughs> Rahim pembesi muhabbeti çok fazla dönüyor videolarında. O yüzden artık onun gerçekten bir nickname'i gibi bir şey oldu.
Ceren Sungur da ajanda seçiminde kağıdın gramajına çok önem veriyor. Çünkü herhangi bir renk kullandığı zaman arka tarafa geçmesi onun için çok çok önemli. Geçmemesi yani. O yüzden iç tasarımı çok önemli. Onun önerdiği ajandalarda şöyleydi. Paperora ajanda. Bunu çok fazla duymuş takipçilerinden. O yüzden de bu sene onu almayı düşünmüş ve almış. Onu gösteriyor. Keten kapaklı, 120 gram, güzel kalın bir kağıda sahip. İçinde de bütçe, alışkanlık takibi gibi hayatı organize eden sayfalar var. Onu da özel kılan şeylerden bir tanesi bu. Diğeri de Lectrum'un 1917 markalı. Zaten çok sıklıkla ajanda araştırdığınızda önünüze mutlaka çıkacak böyle özel çalışmalardan bir tanesi. Onun da B5 boyutunu almış. Yani A4'ten biraz büyük bir defter. Bu defter de zaten çok daha kullanışlı oluyor aslında. Büyük defter sevenler için haftalık planlayıcı defter kombinasyonu. Sol tarafta da haftalık görünümü olan, sağ tarafta not sayfası olan 80 gram kağıtlı, daha hafif, diğerine nazaran daha hafif bir defter. Moleskine defteri yine tercih etmiş. Onu da kardeşi için almış. Tamamen düz, hiçbir şekilde yazısı olmayan, çizgisi olmayan bir defter. O da yine Moleskine zaten çok prestijli, çok eski bir marka. Bir diğer defter modeli olarak da Design Works Ink. Bu da telli defter sevenler için güzel bir defter önerisi diyor. İçinde cetvelli iç tasarımıyla daha maskülen bir tarzı sunuyor. O yüzden bunu da bir beyefendiye satın almış. Hani belki daha hoşuna gider diye. Yine bu defter önerileri de ilginizi çekerse not alabilirsiniz. Bir sonraki video önerim de İlknur. İlknur'un kanalını ilk defa gördüm. 2026 ajanda videoları araştırırken denk geldim. Junk Journal içeriği yapmış o da. İlknur Preve markasındaki hatalar nedeniyle Mate Notebook ve Yuna gibi markalara yönelmiş. Preve bu sene çok fazla sipariş yoğunluğu aldığı için bazı müşterilerine, hatta çoğu müşterilerine ajanda yetiştirememiş ve siparişler patlamış sanırım. Öyle bir haber olmuştu ama böyle şeyler olur büyük markalarda. Yuna Ajanda'da yanlış hatırlamıyorsam Ecmel Soylu'nun çıkarttığı bir ajandaydı. Onun kahverengisini almış. Haftalık ve aylık kısımlarından sonra defterin yarısı tamamen noktalı sayfalardan oluşuyor diyor. O da Junk Journal için çok ideal diyor. Yani o noktalı sayfaları istediği gibi artık dizayn edebilir. Ben de bu sene mesela sadece noktalı bir defter almayı tercih ettim. Onu kendim tasarlamak istiyorum. Bazen de sıfırdan kendin tasarlamak da keyifli olabiliyor. Aynı zamanda Yuna'nın bir de cep boy ajandası varmış. O da Hobonichi tarzındaymış. Yani daha dikey boyutta ama taşınabilir. İşte içinde sticker anı defterleri de koyabileceği bir defter daha satın almış. Bir diğeri de Mate Notebook Spiralli Set. Yine bu defterlerinden bahsediyor. İlknur'un kanalında yine defterlere bakmak isterseniz takip edebilirsiniz.
Bir sonraki defter videomda Derle Topla Çalkala, böyle bir kanal keşfettim arkadaşlar. İsmi Nilay. Nilay da yine 2026 ajanda seçimlerinden bahsediyor bu videosunda. Nilay da seyahat, okul hayatı gibi taşınabilirliği yüksek, aylık plan odaklı defterler tercih ediyormuş. Çünkü yanında taşıması onun için çok daha önemli. Lectrum'un yine 1917 modelinin B6'sını almış. B6 artı plus diye not almışım. 2025 Kasım'da başlayan aylık sayfaları var. Bazı defterler de böyle bu arada. Hani sizin için ocağı beklemenize gerek olmuyor. Direkt Kasım'dan başlayabiliyorsunuz. O da güzel bir şey. Yani böyle bölünmeden devam ediyor. Proje planlama çetelesi varmış içinde. Aylık sayfalar varmış ve 134 sayfalık noktalı defter. O da noktalı defter tercih etmiş. Kalemlik içi defter, cep boyutunda bir de başka bir defter daha, not defteri daha almış. Yine Nilay'ın kanalı da genelde ajanda temalı, genelde kırtasiye temalı çok güzel içerikleri var. Onun da kanalını hemen takibe aldım. Bir sonraki video önerimde Cemre Yiğitbaş 2026 Bullet Journal kurulumundan birazcık bahsediyor ve ajandasını sadece bir planlayıcı olarak değil de hayatının bir albümü, bir his defteri olarak kurguladığını söylüyor. 2026 Bullet Journal'da da kendi diktiği kumaş kılıflarla korunan, içinde de hakkımda kısmını tasarlamış mesela. Kendisine kılıflar dikmiş, hakkımda bölümü yapmış, wish list yapmış, böyle duygularına göre mektuplar falan tasarlamış. Çok güzel kişiselleştirmiş. Eğer böyle Bullet Journal yapmak istiyorum ama nasıl kişiselleştireceğimi bilmiyorum derseniz de Cemre'nin kanalı bu anlamda ilham verir diye düşünüyorum. Bir sonraki önerim de BeyzaKıymık. Peperona ekosistemine dahil olanlardan bir tanesi de Beyza. Beyza da kağıt kalitesine hayran kaldığı için Peperona'yı tercih ettiğini söylüyor. Ben de iki tane kanalda böyle bir öneri alınca bir sonraki sene bunu denemeyi düşünüyorum gerçekten. Ürünlerini detaylandırırken de 5 yıllık kağıt tutma fikrini ön plana çıkartıyor. 5 yıllık journal. Her güne bir not bırakılan, 5 seneyi kapsayan, 180 derece açılan kaliteli bir defter almış. Böyle sarı bir defteri var. Peperona'nın cep ajandasını almış. Yine keten kabıyla birlikte herkesin ilgisini çekmiş. Veya hologram dokulu iki tane farklı tasarım varmış. Hobonichi muadili diyor. Hobonichi'ler biraz pahalı biliyorsunuz. Özellikle Türkiye'ye getirmek konusunda birazcık sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden biraz muadili defterler ve kaliteli bir defter herkesin gerçekten üzerine düştüğü, ilgilendiği bir defter modeli olacaktır. Bir sonraki kanalım da With Zeynep. With Zeynep de bu yıl Victorious Journals defterlerini tercih etmiş. Çünkü aynı zamanda resim de yapan birisi olduğu için kağıdın gramajının fazla olması çok önemli. Çünkü arkaya mürekkep geçmemesi lazım. O yüzden de bir tane defter önermiş. Ben bu defter modelini ve markasını ilk defa duydum. Copella ismi. 120 gram kağıtlı, sert kapaklı, sarımtırak sayfalara sahip. Bu da güzel bir özellik ve klasik yine noktalı bir defter.
Bu böyle bir defter modeli önermiş. Ben de buna bir incelemek istiyorum açıkçası. Bir sonraki defteri de yaldız kenarlı, çizgili ve marker kullanımına uygun 160 gramlık bir süet defter öneriyor. Haftalık ajandası da metalik kenarlı, esnek yapılı 160 sayfalık ince bir planlayıcı. Craft noktalı bir tane daha defteri var. Yine With Zeynep de kendi böyle defter ekosistemini gösterdiği videosunda hepsinin detaylarını tek tek anlatıyor. İlgilenenler yine kanalına bir bakabilir. Ve Yağmur Şahin. Yağmur Şahin de 2026'da Bordo bir ajandası ve kitap günlüğünden bahseden bir video yayınlamış. O da yine Yuno'nun 2026'da çıkan Bordo eline almış. A5 boyutunda dikey bir ajanda biliyorsunuz. Bunu çok fazla şu an defter kullananlarda yine çok sık duyduğumuz bir ajanda. Yine Peperona kullananlardan bir tanesi de Yağmur. O da yine siyah modelini almış. Dış yüzeyini de Junk Journal tarzında süslemeye başlamış bile. Seyahat günlüğü olarak kullanacak. Seyahat günlüğü de gerçekten çok kıymetli bir defter. Çünkü sadece fotoğraf çekildiğimiz bir an değil, seyahatte bir sürü şey yaşıyoruz. Bir histen besleniyoruz. Bazen bir anıya gidiyoruz. Bir koku bizi bir yere taşıyor. Yediğimiz bir şey çok hoşumuza gidiyor. Ama bunlar böyle fotoğraflardan, hafızalardan çok çabuk kaybolabiliyor. O yüzden böyle defter tutmak, o zamandan anılarımızı yazmak, yediğimiz, içtiğimiz, gezdiğimiz yerlerden notlar tutmak çok keyifli. Ben de bunu çok sık yapıyorum. Ayşenur Çağlar'a geliyoruz. Ayşenur Çağlar da yine Yuna kullanıcılarından. Yuna'nın dikey yapısı herkesin çok hoşuna gitmiş. Demek ki Hobonichi sevenler çok fazla. O da Yuna'nın 180 derece açılmasını çok sevmiş ve bol not sayfasına sahip olmasını çok sevmiş. Mate Notebook defterin hediye defterlerini kullandığını söylüyor. Ve bir sonraki videomda Erva Ulusoy'dan. Erva da dijitalden manuele geçenlerden birisi. Erva'cığım aramıza hoş geldin. Ben de senin gibiyim. Gerçekten dijital planlamalardan, tablet uygulamalarından çok fazla ümitliydim. Ama o kadar fazla ekrana maruz kalıyoruz ki deftere dönmek, tekrardan kağıda kaleme dokunmak, boyayla haşır neşir olmak, birazcık zihnimi dağıtmak için sadece aslında beni beslemesi için defterlere geri döndüm. O yüzden bu defter videoları, içerikler, insanların kes yapıştır denemeleri, yeni boyalar denemeleri, kalemler konuşmak, kağıtlar konuşmak bunlar benim çok hoşuma gitmeye başladı. Artık biraz yorulduk, sıkıldık, çok fazla tüketici bir hale geldik. Bunlar bizi biraz üretici olmaya teşvik ediyor. O yüzden ben de dijitalden manuele dönenlerden birisiyim. Onun bahsettiği defterler de benim ilk defa duyduğum defterlerdi. O yüzden bunları not aldım. Stoloji A6 boyutunda 365 sayfalık, yani tam bir senelik bir defter. İnce ama mürekkep geçirmiyor diyor. Japon kağıdıymış. Kareli bir defter almış kendisi. Bu defteri inceleyeceğim.
Onun dışında Kimbor Weekly Ajanda. Yine Hobonichi Weeks'in muadili diyor. Mesela bu da farklı bir muadil arayışına girilmiş demek ki. Haftalık yine yatay görünümlü bir deftermiş. Moleskine'nin de yine A5 günlüğünü kullanmış. Cep boy bir ajandası da var. Yine aynı şekilde herkesin olduğu gibi. Bir sonraki defter kullanıcımız da Gülfem Özer de ajandasını özelleştirme konusuyla bir video çekmiş. Elindeki ajandaları iş, kişisel ve kitap takibi olarak kategorize ettiğini söylüyor. Yine Peperona'nın dikey ajandasını kullanıyor. Bütçe ve alışkanlık takibi için kullandığını söylüyor. Bu da çok önemli aslında, çok kıymetli. Bu ay ne harcadım, ne kazandım, onların takvimini çıkartmak ve alışkanlıkları takip etmek, bunlar da çok güzel. Bir diğeri de İstanbul Barosu'nun verdiği bir ajanda. Onda da yine işlerini takip ettiğini söylüyor. Kitap ajandası var yine 16'ya 16. Kitap ajandası da yine gerçekten not tutarken aslında kitabı belki çözebiliyoruz. Sayfalarda kaybolurken bana ne hissettirdi, bu cümle bende ne uyandırdı, hoşuma giden alıntılar nedir? Mesela 1001 Kitap diye bir app var, biliyorsunuzdur, bir uygulama var. Orada da herkes alıntılar paylaşıyor ya, bir kitap okumadan önce ben onları okumaktan çok hoşlanıyorum. Kimler hangi alıntılardan mesela etkilenmiş ya da orada hislerini yazıyorlar mesela. Bu da onun dijital hali aslında. Orada okumak da çok keyifli ama böyle kendinizin ayrıca bir not tutması o da ayrı bir keyiflidir diye düşünüyorum. Ben de istiyorum aslında ama henüz üşenme kısmındayım ama onu atlatabilirsem ben de bir kitap ajandası tutmak istiyorum. Bir sonraki canımız, ciğerimiz, meşhur içerik üreticimiz Melikşah Altuntaş. Zaten o kadar fazla filmden bahseden, o kadar fazla kitap okuyan, o kadar fazla içerik üreticisi, yazarlık, senaryo editörlük gibi bir sürü kültürel alanda faaliyette bulunan birisinin defter kullanmaması namümkündü gerçekten. Melikşah'ın da böyle klasik şeyleri sevdiğini, takip ettiğini, özenli ve böyle düzenli birisi olduğunu bildiğim için defter önerileri benim çok ilgimi çekti. Onların da hemen notlarını ileteyim size. Melikşah yıllardır vazgeçemediği klasik markalardan gittiğini söylüyor. Birisi Moleskine'nin yine günlük ajandası. Onda da pazar gününü tek bir sayfaya sahip olduğu için çok beğenmiş. Gerçekten çok doğru. Çünkü çoğu ajandada pazar günü sanki gün değilmiş gibi çok küçük bir alan veriyorlar. O alanda da pazara hani pazar günü yattım ya da <laughs> hani hiçbir şey yazmayacak mıyız? İşimiz yoksa bile o gün yaşadığımız bir şey yazabiliriz belki ama nedense ajandalarda böyle bir tuhaflık var. Onun özellikle belirtmiş. Çok hoşuma gitti bu detay. Yine Lecturum ya da Lecturum nasıl okunuyorsa yine bakın klasiklerden gidiyor. Lecturum'un 1917 modeli A4 ve A5 boyutunda film, dizi ve kitap kulübü için olanları burada kullandığını söylüyor. Bir diğer defteri de Flyer Tiger'ın yine haftalık planlayıcısı. Bunu da to do list olarak kullanıyor.
Şimdi bu defter videolarına devam ederken arada bir mola verelim. Bir kahve molası. Şu anda videoda arka planda izlediğiniz bir tablo göreceksiniz. Bu tabloyu da arkadaşım için yapmaya başladım. Bu yılın ilk hedefi buydu. Bir tablo çalışmak, fırçayla ve boyayla uğraşmaktı. Arkadaşım için de bir tablo hazırlamak istedim. Yeni bir mesleğe adım atıyor aslında. O meslekte de mobilya üzerine çalışacak. Mobilya alanında da en çok sevdiği şey sandalyeler. Farklı tasarım sandalyeleri çok sevdiğini söylemişti. Ve kendi çalışma odasına ilham verecek modeller bulmak istedim. Ve onun da odasını, çalışma odasını renklendirmesini, kendi mesleğiyle alakalı şeylerde şevklenmesini ve böyle biraz da benim dokunuşlarımla birbirimizi gazlamamız gerektiğini hissettiğim için böyle bir şey çalışmak istedim. Farklı tasarımlarda hoşuma giden sandalyeleri derleyip topladım. Pinterest'ten bulduğum sandalye tasarımlarını güzelce önce taslağını çizdim. Sonra da Himi Guaj boyasıyla renklendirdim. Bazı yerlerde markerla küçük dokunuşlar yaptım. Bu arada markerlarla alakalı da şu anda Ohuhu markası çok meşhur. Ben aslında markerda Winston'cuyumdur ama bu markayı da çok fazla görüyorum. O yüzden yakın bir zamanda sipariş ettim. O marker kalemlerim geldiğinde de yine onlarla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım söylendiği kadar güzeldir. Çünkü gerçekten güzel ve fazla sayıda bir paket satın aldım. Memnun kalırım diye umuyorum. Böyle bir açıklama molasından sonra defter içerikleri üreten YouTube videolarına geri dönelim. Bir sonraki içerik üreticisi de Açelya Bazin. Açelya da yine bu sene Yuna alanlardan. Açelya'nın anılarını taze tutmak için dikey bir düzene geçtiğini söylüyor ve zengin bir sticker kullanıcısı. O yüzden dikey ajandasında da böyle anı olarak kullanıyor, anı günlüğü gibi kullanıyor ve arkasındaki boş sayfalara da bu şekilde stickerlarla kolaj tasarımı yapmayı hedefliyor. Yine aynı şekilde her kullanıcı gibi çantada taşınan hızlı notlar için daha ince yapraklı bir cep boy ajandası da var. Açelya'nın içerikleri de kırtasiye anlamında çok dolu bir kanalı var. Yine sadece bu videoyla kalmayıp bütün kanalının videolarına bu şekilde bakabilirsiniz. İlginizi çekeceğini düşünüyorum eğer buraya kadar izlediyseniz beni. Bir sonraki videomda İlayda. İlayda da yine kendi defter ekosistemini anlatıyor. Moleskine'nin çizgili defterini kullanıyor. Bunda da 13'e 21 santim boyutlarında bir defter tercih etmiş. Burada daha çok hislerine odaklandığı, hislerini yazabildiği bir ana günlük olarak kullanacak. Moleskine'nin yine 18 aylık bir ajandası var. Onda da yumuşak kapaklı toplantı notlarını ve iş hayatını yazacağı bir defter olarak tasarlamış. Bir de seyahat defteri varmış. İşte Erasmus döneminden kalma biletleri, fotoğrafları yapıştırdığı böyle kalın kağıtlı defteri varmış.
Seyahat defteri çok güzel bir şey. Ben de çok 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 seviyorum. Başkasının seyahat defterlerini incelemeyi de çok seviyorum. Sanki onların anılarında geziyormuşum gibi geliyor. Kendi yaptığım defterlerin içinde gezmeyi de çok seviyorum. Onlar da gerçekten çok çok kıymetli. Bir de Muji diye bir defterden bahsetmiş. Ben bunu ilk defa duydum. Muji'nin tez defteri diyor. Danışman görüşmelerini not aldığı küçük boyutlu bir defter. Aynı zamanda Muji'nin bir de cep boy defteri var. Yine fikirleri not ettiği 9-14 santim boyutlarında bir defteri var. Seray Soysal'ı da şöyle not almışım. ADHD ve akademik ajanda. Yani içerik ilgi çekici gelebilir size. Yani odağı toplamak için işlevsel ajandalar bulmuş. Ajanda tutarak daha çok odağını toplamayı hedefliyor. Aynı zamanda akademik notları için de büyük bir defter kullanıyor. Yine Seray da Yuna kullanıcısı. O da kahverengi modelini almış. Dikey düzeni sayesinde akademik okumaları ve günlük işleri bölümlere ayırmaya çok uygun olduğunu söylüyor. Hiç dikey ajanda kullanmadım ama bakın kaç tane video bahsettim. Herkes dikey ajandayı acayip övüyor. Bilmiyorum, belki bir gün ben de denerim. Akademik ajanda için de B5 boyutuna bir defter. Gerçekten ben de aynı şekilde büyük bir defter daha çok tercih ederim. A4 bana yetmiyor. A4'ün büyüklüğü hoşuma gidiyor ama biraz eninden de biraz geniş olsa daha böyle rahat gelecekmiş gibi geliyor. O yüzden B5 defter çok güzel. O da Victorious defterini kullanmayı tercih etmiş. Büyük boyda çok güzel dil çalıştığını, böyle tıkış tıkış olmayan akademik notlarıyla daha rahat ettiğini söylüyor. Yine Seray da klasiklerden bir tanesi Lectrum'un yine 1917 çizgilisini kullanıyor. Orada da duygularını ve sabah sayfalarını yazmak için kullanmış. Ne kadar güzel ya. Sabah sayfalarını kullanan da yapan da çok kişi var. Bunlar umarım bize böyle ilham verir. Yani herkes yapıyorsa ve şifasını gördüyse, mutlu olduysa bence çok ortak noktamız var. Yani çoğu kişi, bu videoyu izleyen kişiler de defter seven kişiler, sanat seven kişiler, incelikleri olan, detayları seven kişiler. O yüzden belki de birbirimize yardımcı olacağız diye düşünüyorum. Birisinin yaptığı ve hoşuna giden şeyleri böyle paylaşması, böyle bir kelebek etkisi şeklinde. Kimisi kitaplarını not alıyor, kimisi sabah sayfaları, kimisi hislerini not alıyor. Bunlar o kadar kıymetli şeyler ki kendi kendimize terapi yöntemlerimiz aslında. O yüzden çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Bir diğer akademik olarak defter kullanan kişilerden bir tanesi de Kübra Yücel. O da doktora sürecindeymiş. Doktora eğitiminde sanatsal hobilerini farklı defterlerde birleştirmiş. Yine Kübra da Hobonichi defterini kullananlardan birisi. A5 boyutunda aylık, haftalık ve günlük sayfaları olan kılıflı, çok kapsamlı bir ana günlük olarak kullanıyor. Akademik Mat Notebook isimli bir defter. Eylül başlangıçlı. Biliyorsunuz akademik ajandalar Eylül'le başlıyor. Diğer ajandalar Ocak'la başlıyor. Orada da telli ve doktora sürecini izlemek üzere telli bir defter tercih etmiş.
Prev'den de eskiz defteri almış. Yanında taşıdığı, anlık karalamalar yaptığı yüksek gramajlı bir defter. Traveler's Notebook almış bir de. Yine seyahat notlarını ve biletlerini biriktirdiği beşli bir set defter almış. Kübra'nın da defterleri güzel, değişik defterler denemiş bence. Onun da videosuna bakın isterim. Ve son olarak Ecmel Soylu'ya geliyoruz. Yuna'nın 2026'da kahverengi ve sarısını tercih etmiş kendi defterlerinden. Kahverengi olanı süslü bir günlük, sarı olanı ise estetiğe çok önem vermeden sadece önemli tarihleri yazdığı bir hizmetkar ajanda demiş. Çok ilginç bir tabir. Hobonichi'nin 5 senelik ajandasını almış 2025-2029. Zaten Ecmel Hobonichi'yi çok sevdiği için ona benzeyen bir ajanda tasarlamış ve Yuna'yı çıkartmış. 2025-2029 arasını kapsayan her güne kısa notlar düşülen bir defter. Yani 5 senelik ajanda almak da güzel bir fikir aslında. Stoloji günlük almış yine o da 365 sayfalık ince kaliteli yapraklı ana bir günlük olarak kullanıyor. O da Nuna defter almış bir de numaralı sayfaları olan premium hissettiren Bullet Journal defter. Umarım bu defterler ve defterleri tanıtan kişiler ilginizi çekmiştir. Ve arka planda çizdiğim sandalyeleri de beğenmişsinizdir. Umarım arkadaşın da çok beğenir. Bu sefer çizimli sohbetler biraz uzun oldu. Defter sohbeti sevmeyenler için belki sıkıcı olmuştur. Ama en azından arkadaki çizimler belki size biraz renk katmıştır diyeyim. O zaman bir sonraki çizimli sohbetlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.